Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lil İslam. Elhamdülillahillezî hedâna lil iman. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Allahümme salli ala. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâleşşeytanu lemma kudiyel emru innallâhe ve'adekum ve'del hakki ve ve'adtukum fe ahleftukum ve mâ kâne li aleykum min sultanin illâ en da'avtukum festecebtum li felâ telûmûnî ve lûmû enfusekum mâ ene bimusrihikum ve mâ entum bimusrihi İnni kefertu bima eşraktumuni min qabl innez-zalimine lehum azabun elim. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Ve nahnu ala ma kâle halikuna ve razikuna ve mevlana mineşşahidine şakirine bi kalbin selim. Değerli cemaati Müslümin, Cenab-ı Hak cümlemize mededü inayet eyleye. Her birimizi tevfikine rafik eyleye. İslam akidesi üzere yaşayıp, ehli sünnet vel cemaat akidesi üzere ahirete irtihal eden kullarından bizleri eyleye. Kıymetli cemaatimiz, Cenab-ı Hakk'a ne kadar hamd etsek azdır. Ne kadar şükretsek azdır. Onu ne kadar tesbih etsek azdır. Onu ne kadar zikretsek azdır. Niçin? Elhamdülillah. Bir daha üç ayları görmeyi bizlere nasip eyledi. Elhamdülillah. Bir cuma daha camiye gelmeyi bizlere nasibi müyesser eyledi. Elhamdülillah. Bugün Recep ayının on dördüncü günü değil mi? Recep ayını efendim Eyyam-ı Bil diye tabir ettiğimiz efendim her ayın on üç, on dört, on beşi bunlar nedir? Bugünlerde oruç tutmak çok büyük mükafatlıdır.
Bugünleri bize gösterdi. Oruç tutamasak bile bugünlerde efendim yapılan ibadetler, yapılan taatler e, neticesinde inşallah bizim de bir payımız olur diye ne yapacağız? Dua edeceğiz. Bunun için Allahü Teala'ya hamdü senada bulunacağız. Kıymetli Müslümanlar, geçen hafta iman ehlinden bahsettik. Ameli salih işleyen kişilerden bahsettik. İman cennet ehli cennete, cehennem ehli cehenneme, artık işler bittiğinde, efendim mahşer düzeni kurulduğunda, hesaplar görüldüğünde insan bir kısım zümre cennete gidecek dedik, bir kısım zümre cehenneme gidecek dedik. Bunu ayeti celilelerle geçen hafta bunu detaylıca işlemiştik. Allah Celle Celaluhu'nun efendim bizlere sunmuş olduğu ticareti sizlere anlatmıştık değil mi? Ya eyyühellezine amenu hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Böyle bir ticaret var. Bu ticaretten sizlere bahsetmiş idik. Değil mi? Efendim tu'minune billahi ve rasulihi diye devam ediyor. Şimdi bu hafta sohbetin devamı nispetinde, yani e, sohbet bitmişti ama sohbetinden sonra, o anlatılanlardan sonra ne olacak? Cennet ehli cennete gidecek, cehennem ehli cehenneme gidecek değil mi? Ve orada ne dedik? Cehennemde şeytan bize bir konferans yapacak dedik değil mi? Bir miting yapacak. Daha iyi anlayacağınız, yani bize demeyelim Allah muhafaza da, yani cehennem ehline e, ne yapacak? Bir miting yapacak. Anlayacağımız tabirle söylersek. Bugün mitingler oluyor değil mi? Devlet büyükleri halkı topluyor. Efendim devlet büyüklerimiz de çıkıyorlar kürsüye, yüksek bir yere. Oradan halka vaat ediyor, sohbet ediyor, anlatıyorlar. Şu hizmetleri yaptık, bunları yapacağız. Bunlar nedir? Mitingdir. Bir, bir tür, bir nevi bir miting. Bir konuşma, bir konferans. Konferans daha dar olana söyleniyor tabii. Şimdi şeytan da ne yapacak? Cehennem ehline bir konferans tertip edecek. Bir miting tertip edecek. Bakın ne kadar acayip değil mi? Şeytan çıkacak kürsüye, yüksek bir yere, üzerine ateş halkaları, lanet halkalarını almış, kürsüye çıkacak, hele buraya bir bakın bakayım diyecek. Bak, cehennem ehline öyle diyecek. Hele buraya bir bakın bakalım.
Bir şeyler anlatacağım size. Gitmeyen de olmayacak ha. Herkes gidecek. Niye? Şeytan eski topraktır, buraları iyi bilir diyecekler. Öyle ya. Cenneti cehennemi iyi bilir. Cennetten kovulma değil mi? Dünyaya gönderilme. Meleklerin kaç sene hocalığını yapmış. Eski toprak şeytan. Ne olacak? Efendim, bir dinleyelim bakalım, belki buradan çıkış yolu bize gösterir diyecek bütün millet, ehli küfür. Ya yani hala peşine gidecekler. İşte o konferansa bizler katılmamamız için bugün Allah'ın ayetlerini anlatmaya çalışacağız. O konferansa bizler katılmayalım inşallah. Allah muhafaza. Değil mi? Şeytanın verdiği konferanstan ne olur? E şimdi birazdan okuyacağız. Bakalım ne olacak. Ha, o konferansa bizler katılmamak için Allah Teala evvelden Kur'an-ı Azimüşşan'da onu beyan ediyor. Altta devamındaki ayette bunun tam tersi iman edenler ne yapacaklar onu söylüyor. Aman ha, sakın şeytanın konferansına katılmayın. Sakın cehennem ehli olmayın. Sürekli tevbekar olun. Sürekli Allah'la beraber yaşayın. Hocam Allah'la beraber yaşamak nasıl olur? Hayatımızın her alanına acaba benim yaptığım bu işten Allah razı mıdır, değil midir? Bu düşünceyle yaşarsak Allah'la beraber yaşamış oluruz. Hayatımızın her noktasına Allahu Azimuşşan'ın efendim emirlerini, buyruklarını, yasaklarını katmakla birlikte Allah'la beraber yaşamış oluruz. Şimdi ve kâlel ve kâle şeytanu lemma kudiyel emru. Şeytan çıkacak kürsüye. Lemma kudiyel emr. Ne zamanki işler bitti, hükümler verildi. Cennet cennet ehline, cehennem cehennemdekiler yani cehennemlikler de cehenneme, değil mi? Cennet ehli cennete, cehennem ehli cehenneme ne zamanki girdi, ne zamanki hükümler bitti, şöyle bir konferans yapacak. Ne diyecek? İnna Allâhe va'adekum va'del hakkı. Hiç şüphe yok ki Allahu Teala size hakkı vaat etti. Şeytan böyle diyecek. Şeytandan ne bekleyeceğiz başka? Diyecek ki Allah Celle Celaluhu sizlere hakkı vaat etti.
Yani size namaz kılın dedi, iman edin dedi, tevbe edin dedi. Efendim Ramazan geldi oruç tutun dedi. Paranız oldu hacca gidin dedi. Hakkı, şeriat-ı Muhammediye'yi bize vaat etti değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gönderilen şeriatı bizlere vaat etti. Bunun sonunda da mükafat olarak bizlere cenneti verecek inşallah. Değil mi? Ha, şeytan bunu belirtiyor. Orada zikrediyor. İnna Allahe va'adekum va'del hak. Şeytan hepimizden zekidir, hepimizden iyi bilir. Allah-u Teala size hakkı vaat etti. Ve vaattuküm. Ben de size vaat ettim. Ben de size bir şeyler söyledim. Ben de size bir takım vesveseler verdim. Değil mi? Ben de size efendim Allah'a şirk koşun dedim. Havalar çok soğuk. Bu sabah namazını kılmaya, kılmaya, sabah uyandığında, sobayı yaktığında kaza edersin dedim. Değil mi? Bu hafta cumaya gitme. Efendim, camiye, cemaate gitme. Allah'a cehaleti şirk koş. Değil mi? Böyle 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 bir takım vaatlerle ben de size vaat ettim diyor bir şeyler. Ama ne oldu? فَأَخْلَفْتُكُمْ. Bak hala bu zamana kadar insanlar bekliyor. Bu zamana kadar hala insan bekliyor. Bakalım ne diyecek? Biz insanlar böyleyiz kıymetli Müslümanlar. Bize Rize'yi verseler Trabzon niye bizim olmasın deriz. İnsanoğlu nankördür. İnsanoğlu doymaz. Allah Teala öyle yaratmış bizi. Rize'yi sana verseler Ahmet Efendi, Rize senin olsun. Bak her şeyiyle, altıyla üstüyle, her şeyi, çay bahçeleri, yaylalar, evler, villalar. Rize'yi sana verelim. O gene çalı hırs etmeye devam eder. Trabzon'u da alayım. Bu taraftan Artvin'i de alayım. Gideyim Ardahan'ı alayım, Kars'ı alayım, Giresun'u alayım, Ordu'yu alayım, Samsun'u alayım. Benim olsun her şey, benim olsun, benim olsun. İnsanoğlu böyledir. Evet. İnsanoğlu gider, sürükler, bir yere doğru sürüklenir. Şeytan da sürüklüyor bizi ama biz hiç farkında değiliz. İşte Allah Celle Celaluhu farkına varmamız için bu ayeti celleleri zikrediyor. Buraya kadar herkes bakalım ne diyecek diye bekliyor. Allah-u Teala size hakkı vaat etti. Ben de ve vaattukum, size bir şeyler vaat ettim. Bir takım şeyler. Ama fe ahleftukum, ben vaadimden hulfettim. Ben vaadimden döndüm. Benim vaadim boşaydı diyor. Bak şimdi. Ya.
Bu sefer oradaki cehennem ehli başlıyor şeytana, iblise lanet etmeye. Allahü Teala sana lanet etsin, Allah bin belanı versin, değil mi? Böyle cehennem ehli şeytana lanet ediyor. İş bitmiş. Yani şeytan bu saatten sonra doğruları söylese ne olur? Ben de akıllandım diyor ha bir nevi şeytan. Yani vaadimden hulfettim. Aşağıda diyecek, ben daha anlatacak. Yani şeytan bir nevi burada doğruları söylüyor ve bir nevi de böyle dönüyor ama iş işten geçti. Değil mi? Gözden perde kalktı mı daha tövbe kabul değil. Öldün mü öldükten sonra tövbe kabul değil. Meşhur bir büyüklerimizin sözü var. Kıyamet koptuktan sonra tövbe kabul olmaz. Değil mi? Ee, yani kıyametten sonra tövbe kabul olmaz. İnsan öldükten sonra ne kadar tövbe ederse etsin o tövbesi makbul olur mu? Kabul olur mu? Olmaz. Hele ki lemma kuziyel emr, iş bitmiş yani. Cennetler cennete, cehennemlikler cehenneme gitmiş yani. Değil mi? Ha. Tabi insanlar hüsran, pişman içinde şeytana lanet ediyor. Sen bizi efendim bize vaat ettin, bizi kendine sürükledin, şimdi böyle niye yapıyorsun gibi bu tür buna benzer cümleler ne yapacaklar? Orada şeytana zikredecekler. Şeytan da diyecek ki ne oluyoruz ya? Bir durun bakayım diyecek yani. Bunlar yaşanacak. İnşallah biz görmeyiz. Şeytan da diyecek ki ne oluyoruz ya? وَمَا كَانَ لِيَ عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ. Ben sizin bir sultanınız değildim ki. Ben sizin bir hükümdarınız değildim ki diyor. Benim sizin üzerinizde bir sultanlığım yok idi diyor. Yani illa şunu yapacaksın. Yani emir verdiğimi yapacaksın. Böyle bir şey yok. İlla en da'avtukum. Ancak sizi davet ettim diyor. Size vesvese verdim. Değil mi? Şeytan başımızda silahla durup, şeytan başımızda silahla durup illa bunu yapacaksın. Haramla uğraşacaksın. Değil mi? Böyle bir şey diyor mu? Demiyor. Yani ne diyor ya? İlla en da'avtukum. Ben sadece sizi davet ettim diyor. Nereye davet etti? Küfre davet ettim. Nereye davet ettim? Şirke davet ettim diyor. Ya şeytan böyle diyecek. Yani ne demektir burada? Ne oluyor burada? Ben sizi sadece vesvese verdim. Sizin de canınız ekşili istiyormuş. Siz de benim peşime geldiniz diyecek. İşte orada pişman olmadan önce, bu konuşmaları orada duymadan önce ne yapacağız? Buradayken efendim Kendimize çeki düzen vermemiz gerekir. Az önce de söyledim ya, hayatımızın her alanında Allahu Azimuşşan bizi görüyor gibi ibadet edeceğiz ve yaptığımız her işten Rabbim acaba razı mıdır, Rabbim acaba memnun mudur diye ne yapacağız? O şekilde hareket edeceğiz. Evet. Bu şekilde yaparsak inşallah şeytanın bu konferansına, bu mitingine ortak olmamış oluruz kıymetli Müslümanlar. Evet. Şeytana lanetler yağıyor tabi. İlla en da'avtukum, ben size ancak vesvese verdim. Siz de hemen canınız ekşili istiyordu. Festeceptum li, benim vesveseme kulak verdiniz. İnna Allahe va'adekum va'del hak. Allah-u Teala sizi hakka davet ediyor. Günde beş vakit ezan okunuyor. Beş kere. Günde beş kere ezan okunuyor. Bak sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Hayya ala salah diyor. Haydi namaza. Değil mi? Haydi nam beş kere. Hayya alel felah. Haydi kurtuluşa. Manaları bunlar. Haydi kurtuluşa. Ne demek? Namazı kılarsan kurtuluşa erersin demektir. Değil mi? Bir binanın direkleri, kolonları olmasa bina ayakta durur mu? Durur mu? Durmaz. Beş sene durur belki, belki on sene durur. Sonra ufak bir sallantıda çöker gider. İşte namazımız olmadığı zamanda da belki biraz yaşarız, belki biraz ayakta durmaya çalışırız. Sonra ne olur? Bize bir şey söylendiği zaman da hemen onun peşine gideriz. Hemen bir sallantıda çöker gideriz. Bizim imanımız, imanımızı ibadetlerle süslemediğimiz zaman da imanımız mum ışığına benzer. Mum ışığına benzer. Rahmetli hocam böyle derdi bize. İmanımızı ibadetlerle süslemediğimiz zaman da, imanımızı ibadetlerle takviye etmediğimiz zaman da o bizim imanımız nedir biliyor musunuz kıymetli Müslümanlar? Hani ben Müslümanım diyoruz ya, iman ediyoruz da Allah'a inanıyoruz. Mum ışığına benzer, mum ışığına. Ha böyle mumun üzerine ha böyle bir elinden yaptın mı ne olur? Işık söner gider. Üflemene bile gerek yok. Şöyle elinden ha böyle bir sağ sol yap. Ne oldu? Mum ışığı gitti. Allah muhafaza. Ne yapacağız? İmanımızı ibadetlerle süslemeye gayret göstereceğiz. Evet. Şeytan dedi, ben size vesvese verdim kürsüde. Kürsüye çıkmış cehennemde şeytan. Evet, şeytan cehennemde kürsüde hala konuşma yapıyor. Bunlar gerçekleşecek. Küfür ehli bunları izleyecek. Niye? Çünkü Allah Teala yazıyor bunu Kur'an'da. Biz uydurmuyoruz. Evet. İlla en de'avtukum festecebtum li. Ben de size davet ettim. Vesvese verdim yani. Siz de ne yaptınız? O davetime icabet ettiniz. Hemen geldiniz. Öyleyse felâ telûmûni. Beni levmetmeyin. Beni aşağılamayın. Beni kınamayın. Bana beddua etmeyin. Bak bunu şeytan diyecek.
Ben, bana kızmayın, beni levmetmeyin, beni aşağılamayın, beni kınamayın. Velûmû enfusekum. Kendi nefsinize levmedin, kendinize kızın. Bana niye kızıyorsunuz diyecek. Yani şeytanın peşine gideceklerin, gidenlerin sonu bu olacak ha. Şeytan aynı böyle diyecek ona. فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ. Sen bana kızma, bana levmetme, beni aşağılama. Sen kendi nefsine, kendine kız, kendine aşağıla. Ben nasıl bir insandım, nasıl bir pisliktim, ben nasıl buna uydum diye kendine kız diyecek. Demin de dediğimiz gibi niye kendine kızacak? E Allahu Teala beş kere açık olarak günde bize davet ediyor imana, İslam'a. Biz ona uymuyoruz da şeytan açıktan da değil gizliden vesvese veriyor. Bizim de canımız ekşili istediği için hemen şeytanın peşine gidiyoruz. Onun için diyecek ki şeytan bana hiç kızma diyecek. Benim hiçbir günahım yok. Öyle diyecek yani. Ya. Aynı kötü arkadaşlar gibi de düşmanımız gibi değil mi? Zaten ayet-i cellede de öyle diyor. İnne şeytan şey İnne şeytane lekum aduvvun mubin. Apaçık size bir düşmandır diyor ayet-i cellede. Başka ayetlerde innehu leyse lehu sultanun alellezine amenu ve ala rabbihim yetevekkelun. Şeytan sizin o iman eden, Rablerine tevekkül edenlerin, Müslümanlara bir sultan değildir. Bir padişah değildir. Sadece vesvese verir. Evet. İnnemâ sultanuhu alellezîne yetevellevnehu vellezîne hum bihi müşrikûn. Müşrik olanları kendisine meyledenlerin sultanıdır şeytan. Değil mi? Yani bizler şeytana meyledersek onun kölesi oluruz. O kölelikten de çıkamayız. Allah muhafaza. Aman kendimize dikkat edelim kıymetli Müslümanlar. E hocam yapıyoruz, günahlara düşüyoruz. Herkes ya günaha düşmeyen bir insan yoktur. Herkesin hatası var. Herkesin günahı var. Önemli olan günahların günah olduğunu bilip ondan tevbe etmemizdir kıymetli Müslümanlar. Evet. Günahın günah olduğunu bilip ondan tevbe edersek o zaman inşallah Allahu Teala bizi daha güzel bir şekilde hidayete erdirir. Ama biz günahın günah olduğunu bilmeyerek gene devam ederiz. Veyahut da biliyoruz da ama ne gerek var? Devam, devam. Sonunda bir tevbe ederim. Sonunda bir camiye gelirim, namaz kılarım. Allah-u Teala beni affeder. Bu tür planda olanlar, şimdiden söyleyelim, bu plan güzel bir plan değil. Bu tür planda olanların çoğu işte bu şeytanın Allah muhafaza konferansına katılacaktır. Mitingine katılacaktır. Allah muhafaza. Evet.
Ma ene bi musrihikum ve ma entum bi musrihi. Orada bir ateşli bir e, topluluk var. Şeytan böyle konuşuyor. Küfür ehli, cehennem ehli şeytana lanet ediyor. Sen orada öyle bir topluluk olacak. Şeytan da devam ediyor konuşmasına. Bana kızmayın, bana kınamayın, kendinize kızın. E sonra ma ene bi musrihikum ve ma entum bi musrihi. Bugün benim imdadıma ne siz yetişebilirsiniz, ne bana siz imdad olabilirsiniz, ne de ben size imdat olabilirim diyor. Şeytan bak doğruları, hani doğru şey yanlış bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösterir derler ya. Bak şeytan da doğruları söyler yani, söylemez değil. Ama ne zaman söyler? İş bittikten sonra. İş bittikten sonra söyleyecek ki şeytanlık olsun. Değil mi? Dünyada söylerse zaten hepimiz döneriz. İş bittikten sonra söyleyecek işte şeytanlık öyle oluyor kıymetli Müslümanlar. Allah muhafaza. Aleyhillâne. Evet. İnni kefertu bima eşraktumuni min kabl. Siz bana şirk koştunuz. Beni Allah'a, siz beni Allah'a şirk koştunuz. Değil mi? Allah'a beni ortak ettiniz. Bak ne demek oluyor? Bak ne kadar ağır bir ifade. Siz beni Allah'a ortak ettiniz. Bak. Şeyt ne de burada ne anlıyoruz? Şeytanın vesveselerine kulak veren şeytanı Allah'a ortak etmiş olur. Allah'a şirk koşmuş olur. Allah muhafaza. Yani çok ağır bir itham. Çok ağır bir söz. Değil mi? Evet. Ben bugün onların hepsini inkar ediyorum diyor. İnni kefertu bima eşraktumuni min kabl. Bundan önce beni Allah'a şirk koştunuz. Ben sizden değilim. Beni, beni katmayın işinize diyor. Ben hepsini küfrettim. İnne Allah Teala da ne diyor? Bunun üzerine şeytan konferansı bitti. İnne zalimine lehum azabun elim. Hiç şüphe yok ki elim verici bir azapla o zalimler azap görecektir. Onlar için elem verici bir azap vardır. Kurtuluş yok. Orada kurtuluş yok. Orada kurtulmak istiyorsak buradan onu hazırlamamız gerekir. Evet. Çünkü Allah-u Teala zaten bizi yaratmasının, dünyaya göndermesinin amacı bu. Allah-u Teala diyor öyle mi diyor, siz bunlara uydunuz, bu da sizin başınızı çekti. Hepiniz zalimsiniz. Zalimler de cehennemde. Allah muhafaza. Evet. Devamında şimdi bu kadar anlattık değil mi? Hepiniz hüzüne boğuldunuz. Hepinizin başı eğik.
Değil mi? Niye? Kötü bir konuşma, kötü bir durum. Sizi, mesela siz bir kandırılsanız, bir adama bir borç verseniz, bir adamın peşinden gitseniz, sonra adamı arıyorsunuz, ne telefonlarınıza cevap veriyor ne bir şey. Değil mi? E ne oldu? Perişan oldunuz da. Adama beş milyar kaptırdın, on milyar kaptırdın. Şeytan seni seksen sene, elli sene, kırk sene peşine sürüklüyor. Sen de belki şeytandan kurtuluşa bulurum ümidiyle gidiyorsun. Şeytan da cennette böyle bir konuşma yapıyor. E insan üzülmez mi? Perişan olur da. Değil mi? Ha, ama perişan olmayın. Bak Allahü Teala devamında ne diyor? Ve udkhilellezine amenu ve amilu's salihati cennetin tecri min tahtiha'l enhar. Cennetin tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha biizni rabbihim. O iman edip ameli salih işleyenler var ya, şeytanın peşine gitmeyenler, bu zümrenin zıttında olanlar, iman edip sadece bak Allahü Teala sadece iman edenleri demiyor. Bakın dikkat edin. Kur'an'ın her yerinde bu ibareyi bulursunuz. Sadece iman edenleri demiyor. İman edip ameli salih işleyenler. Ha, o iman edip ameli salih işleyenler var ya, işte onlar efendim altlarından nehirler akan cennetlere biz onu sokacağız. Halidine fiyâ biizni rabbim. Ebediyen orada kalacak. Canları sıkılmayacak. İstedikleri her şey olacak. Değil mi? Allah Teala hepimize böyle cennetlerde burada nasıl birlikte beraber olduğumuz gibi cennette de birlikte beraber olmayı biz ümmeti Muhammed'e nasibi müyesser eylesin kıymetli Müslümanlar. Evet. Evet. Tehiyyetuhum fiha selam. Tehiyyeleri istenmedik tüm şeylerden kurtuluş efendim sizin üzerinize olsun ve e, oradakilere artık girin buraya selametle diyecek e, Allah Celle Celaluhu. Artık orası sizin ebediyen yurdunuzdur. Selametle oraya girin, değil mi? Udhuluha biselamin aminin. Emin bir şekilde o cennete girin, selamete girin. Üzülmek yok, hüzünlenmek yok. Ve la tehinu ve la tahzenu diyor. Ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Allah azimuşan diyor. Yese kapılmayın, üzülmeyin. Değil mi? Niye? Çünkü sizler eğer müminseniz, eğer Allah'a inanıyorsanız kainatta yaratılan bütün mahlukatın en üstündesiniz siz diyor. Yani bizden bakın belki kendimizi hor görüyoruz değil mi? Benden bir şey olmaz diyoruz ama Allahu Teala bizden daha şerefli bir varlık yaratmamıştır. Bizi en üstün kılmıştır. İnsanoğlu ekmeli mahluktur. Yaratılanların en üstünüdür. İnsanoğlundan daha şerefli hiçbir mahluk yoktur.
Sadece insan mı yaratıldı? Yok. Bahçemizdeki bitkiyi de yaratan Allah. Hayvanları yaratan da Allah. Bin bir çeşit hayvan yaratmış. Bak bin bir çeşit. Değil mi? Bin bir çeşit hayvan yarattı. Ama insanı hepsinden daha şerefli kıldı. İnsan çalışırsa melekleri geçer. İnsan çalışırsa melekleri geçer. Ama insan çalışmazsa zelil olur, hakir olur. Esfeli safiline iner, Allah muhafaza. Ya. Onun için ne yapacağız? Üzülmeyeceğiz, yese kapılmayacağız. Allah'ın ayetlerini burada nasıl duyuyoruz? Onları yerine getirmeye çalışacağız. Dört dörtlük yerine getiremesek bile yolumuz, izahımız belli olacak. Dışarıdan bizi tanımayan bir adam bu adam Müslümandır diyebilecek. Cenazemiz musallaya koyulduğu zaman merhumun mümin mi Müslüman mı olduğuna şahit misiniz diye sorulduğu zaman da şahidiz ya. Camiye geldi, abdest aldı, gördük bu Müslümandır diyebileceğiz. Adam camiye işi düştüğü yok. Camiye gelmemiş, abdesti yok, beş vakiti yok. Ben ona nasıl şahitlik edeceğim? Nasıl şahitlik edeceğim yani? Değil mi? Onun için dört dörtlük yapamasak bile insan hata içerisindedir, nisyan içerisindedir. Ama ne olacak? Yolumuz belli olacak. Yolumuz belli olacak. Dışarıdan bizi gören bir insan bu Müslümandır diyebilecek. Evet. Rabbim Müslümanlardan, hakiki Müslümanlardan ulaike humul mu'minun hakka diyor ayet-i cellede. Onlar gerçek müminlerdir diyor Allah. Anlatıyor müminleri Kur'an'da. Ha, onlar gerçek müminlerdir diyor. İşte bizler de o şekilde gerçek mümin olmayı Allah-u Teala bizlere nasib-u müyesser eylesin. Bizleri cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın inşallah. Hepimizin cuması mübarek olsun. Allah rızası için, tüm geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha.